Evet arkadaşlar, artık karıştırmayacaksın serimizde ölçme ve değerlendirmeden üçüncü sorumuz bağımlı değişken mi yoksa bağımsız değişken mi? Araştırma konuları verilmiş, ülkedeki araç sayısının hava kirliliğini artırıp artırmadığı araştırılmıştır. Covid salgınının yayılmasında maske kullanımının etkisi araştırılmıştır. Performans görevlerinin öğrencilerin bilişsel becerilerini artırıp artırmadığı araştırılmıştır şeklinde konu başlıklarımız verilmiş. Şimdi bağımsız ve bağımlı değişkenlerin tanımlarına baktığımızda bağımsız değişken sonuç üzerinde etkisi araştırılan değişkendir. Yani araştırmada etkileyen değişkene, sebep olan değişkene bağımsız değişken derken, bağımlı değişken bağımsız değişkene bağlı olarak değişebilen değişkenimizdir. Yani bir anlamda araştırma konusunda etkilenen değişken, yani sonuç olan değişkendir. Fakat ayrımlarını tanımlar üzerinden değil, şu ifade üzerinden yapacağız. Araştırma başlığına soracağız. Neyin neye etkisi diye soracağız. Neyin etkisi diye sorduğumuzda cevap aldığımız bağımsız değişken, neye etkisi diye sorduğumuzda cevap aldığımızda bağımlı değişken olacaktır. Şimdi ülkedeki araç sayısının hava kirliliğini artırıp artırmadığı araştırılmıştır. Neyin etkisi araştırılmış? Araç sayısının. Demek ki bu araştırma başlığındaki bağımsız değişken araç sayısıdır. Neye etkisi araştırılmış? Hava kirliliğini artırıp artırmadığını. Yani buradaki araç sayısı bağımsız değişken neye etkiliyor? Hava kirliliğini. Neye etkisi diye sorduğumuzda aldığımız cevap hava kirliliğine bağımlı değişkendir. Covid salgınının yayılmasında maske kullanımının etkisi araştırılmıştır. Neyin etkisi araştırılmıştır? Maske kullanımının. Demek ki bu bağımsız değişken. Neye etkisi araştırılmıştır? Covid salgınının yayılmasına. Demek ki bu da etkilenen bağımlı değişkendir. Performans görevlerinin öğrencilerin bilişsel becerilerini artırıp artırmadığı araştırılmıştır. Neyin etkisi araştırılıyor? Performans görevi. Yani etkileyen değişken performans görevidir. Neye etkisi araştırıldı? Öğrencilerin bilişsel becerilerine. Demek ki bilişsel beceriler de bağımlı değişken olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.